Ayhan, İzmir'in sakin bir kasabasında küçük ama düzenli evinde oturuyordu. Günlerden pazardı ve güneş perdelerin arasından odasına tembelce sızıyordu. Telefonu birden çaldı. Ekranda Onur yazıyordu. Ayhan telefonunu alıp cevapladı. "Ne yapıyorsun lan Ayhan? Haydi biraz dolaşalım, bunalttı bu kasaba" dedi Onur neşeli bir sesle. Ayhan gülümsedi. "Tamam ama önce markete uğramam lazım. Gelmeden önce bir şeyler alırım" dedi ve telefonu kapattı. Üzerine rahat bir şeyler giyip evden çıktı. Kasabanın marketi sessiz ve sakindi. Ayhan marketin içine girip bir süre raflarda dolaştı. Çerezlerden birkaç paket, birkaç da içecek alıp kasaya yöneldi. Tam kasanın ilerisindeki arka reyondan garip bir ses duydu. Derin, hırıltılı bir inleme gibiydi. Ayhan merakla reyonun arkasına doğru ilerledi. Bir adam eğilmiş bir şekilde reyonun köşesinde duruyordu. Hareketleri dengesizdi ve sırtı Ayhan'a dönüktü. Ayhan adamın kötü bir durumda olduğunu düşünerek yaklaşmaya başladı. "Abi iyi misin? Yardım edeyim mi?" diye sordu. Adam birden hızla döndü. Yüzü solmuş, gözleri boş bakıyordu. Ağzından salyalar akıyordu ve dişleri kan içindeydi. Ayhan o an garip bir korku hissetti. Adam bir anda Ayhan'a doğru atıldı. Ayhan elindeki içecek şişesini panikle adamın kafasına doğru savurdu. Şişe kafaya çarptığında parçalandı ve adam yere düştü. Ancak yere düşerken bile hareket ediyordu. İnlemeye devam ediyordu. Ayhan bir saniyeliğine durakladı ama sonra hızla marketten çıkıp Onur'un evine doğru koşmaya başladı. Kapıya vardığında nefes nefese kalmıştı. Onur kapıyı açtığında şaşkınlıkla "Oğlum, neyin var? Niye koşa koşa geldin?" diye sordu. Ayhan hızlıca olanları anlattı. "Marketin arkasında bir adam vardı. Tam bir deli gibi saldırdı bana. Onun kafasına şişeyi vurdum ama hala hareket ediyordu. Çok garipti, anlatamıyorum." Onur'un yüzü bir anda ciddileşti. "Hadi içeri gel. Televizyonu açmamız lazım. Bugün herkes bir şeylerden bahsediyordu zaten" dedi. İçeri girdiler ve televizyonu açtılar. Haberler kaosla doluydu. Her kanal garip saldırı vakalarından bahsediyordu. İnsanlar nedensiz yere birbirine saldırıyor, ısırılan kişiler birkaç saat içinde aynı şekilde saldırganlaşıyordu. Sunucu, "Bu durum bir virüsün yayılmasından kaynaklanıyor olabilir" diyordu. Onur ve Ayhan birbirine baktılar. Onur, "Bu iş ciddi bir şeye benziyor" dedi. Ayhan ise hala marketteki adamın görüntüsünü aklından çıkaramıyordu.
Saatler geçti. Ayhan, Onur'un evinde kalmaya karar verdi. İkisi de dışarı çıkmaktan korkuyordu. Ertesi gün haberler daha da kötüleşti. Hükümet, virüsün kontrol edilemediğini ve güvenli bölgelerin oluşturulacağını duyurdu. Onur ve Ayhan, virüsün hızla yayıldığını anlamıştı. Kasaba kısa sürede bir hayalet şehre dönüşmüştü. Ayhan, Onur'a dönüp, "Biz burada kalamayız, bir plan yapmamız lazım." dedi. Onur başını sallayarak hak verdi. İkili kasabadan ayrılmak için hazırlık yapmaya başladı. Ancak bilmedikleri şey, bu yeni dünyanın artık çok daha tehlikeli olduğu ve yolda sadece zombilerle değil, başka tehlikelerle de yüzleşmek zorunda kalacaklarıydı. Ayhan ve Onur ellerinde marketten buldukları sopa, balta ve diğer basit eşyalarla kasabanın dar ve terk edilmiş sokaklarında ilerlemeye başladılar. Sokaklar ürkütücü bir sessizlik içindeydi. Rüzgar yere düşmüş gazeteleri savuruyor, terk edilmiş araçların camları çatlamış ve kapıları açıktı. Arada sırada duyulan uzaktaki iniltiler ikisinin de tüylerini ürpertiyordu. "Bu sessizlik hiç hayra alamet değil," dedi Onur çevresine bakarak. Ayhan da omzunda taşıdığı baltayı sıkıca tutarak, "Evet ama ailelerimizi bulmamız lazım. Annem, babam, abim, hepsini bir araya getirip güvenli bir yere gitmeliyiz" diye yanıtladı. Planları netti. Ailelerini bir araya getirecek, sonra hükümetin bahsettiği güvenli bölgelere doğru yol alacaklardı. Ancak kasabanın karanlık sokaklarında ilerlemek düşündüklerinden çok daha zor olacaktı. Bir süre sessizce yürüdükten sonra ileride bir grup asker gördüler. Askerler ellerindeki silahlarla yolu tutmuş, geçenleri kontrol ediyorlardı. Ayhan ve Onur birbirine bakarak başlarını salladı. Yavaşça askerlerin yanına yaklaştılar. "Durun!" diye bağırdı bir asker. "Kim olduğunuzu ve nereye gittiğinizi söyleyin." Ayhan öne çıktı. "Ben Ayhan, bu da arkadaşım Onur. Ailelerimizi bulmaya çalışıyoruz. Sadece onları güvende bir yere götürmek istiyoruz." Askerlerden biri onları dikkatlice süzdü. "Bölge tehlikeli. Çok dikkatli olun. Şu yoldan devam edin ama mümkün olduğunca çabuk olun," dedi ve onlara yol verdi. Ayhan ve Onur askerlerin verdiği rotayı takip ederek önce Ayhan'ın ailesinin evine ulaştılar. Kapıyı çaldılar ama içeriden ses gelmedi. Ayhan'ın yüreği hızla çarpmaya başladı. Baltasını hazır tuttu ve kapıyı zorlayarak açtı. İçeri girdiklerinde ailesinin mutfakta bir masanın etrafında oturduğunu gördüler. Herkes yaşıyordu ama yüzlerinden korku okunuyordu. Ayhan'ın annesi, "Oğlum!" diye bağırarak ona sarıldı. Babası ve abisi de onları görünce derin bir nefes aldı.
Ayhan ailesini toparladıktan sonra Onur'un ailesini bulmaya koyuldular. Onur'un ailesi kasabanın diğer ucunda yaşıyordu ve yollar tehlikelerle doluydu. İlerlerken birkaç kez garip hareketler sergileyen insanlarla karşılaştılar. Ancak şanslarına ciddi bir saldırı olmadan Onur'un ailesine ulaştılar. Onur'un annesi, babası ve kız kardeşleri hayattaydı ama korku içindeydiler. Onlar da hızlıca toparlanıp yola koyuldular. Gruptaki herkes askerlerin söylediği güvenli bölgeye ulaşmayı birinci öncelik haline getirmişti. Güvenli bölge günleri. Ayhan, Onur ve aileleri nihayet devletin belirlediği güvenli bölgelere ulaştılar. Burada herkes için düzenlenmiş çadırlar, yemek istasyonları ve güvenlik kontrolleri vardı. Başlarda her şey umut vericiydi. Askerler düzeni sağlıyor, halk sakinleştirilmeye çalışılıyordu. Ancak aylar geçtikçe işler değişmeye başladı. Güvenli bölgedeki kaynaklar tükeniyor, askerler üzerindeki baskı artıyordu. İnsanlar virüsün daha fazla yayılmasını engellemek için yapılan sert önlemlerden rahatsızlık duymaya başladı. Çatışmalar başladı. Bazı gruplar asker ve polisle çatışıyor, isyanlar çıkıyordu. Ayhan ve Onur ailelerini bu kargaşadan uzak tutmaya çalıştı. Nihayet bir gün Onur, bu böyle devam edemez. Kendi güvenliğimizi kendimiz sağlamalıyız. Ailelerimizle buradan uzaklaşıp bir kamp kurmalıyız dedi. Ayhan başını salladı. Haklısın. Şu kaosun ortasında bile askerler tam anlamıyla bir düzen sağlayamıyor. Burada kalmaya devam edersek hepimiz tehlikede olacağız. Yeni bir hayat, kamp ve mücadele. Gruptaki herkes şehirden uzak, göl kenarında bir yere yerleşmek için yola çıktı. Ormanlık bir bölgenin içinde göl kenarındaki alan kamp kurmak için mükemmel görünüyordu. Çadırlarını kurdular, küçük bir bahçe oluşturup yiyecek üretmeye başladılar ve kampı korumak için nöbet düzeni kurdular. Zaman geçtikçe kamp daha sağlam bir hale geldi. Ahşap barikatlar kuruldu, kamp içinde herkesin görevleri belirlendi. Ancak hayat hiçbir zaman kolay olmadı. Yağmacılar birkaç kez kampa saldırdı ve sevdiklerinden bazılarını kaybettiler. Bir gece ateşin başında otururlarken Onur, bu hastalık nasıl bu kadar hızlı yayıldı? İnsanlar hemen nasıl bu hale geldi diye sordu. Ayhan derin bir nefes aldı. Hükümetin elinde ne olduğunu bilmiyoruz ama sanırım bu hastalığı onlar yarattı. Belki bir silah olarak, belki de kontrolden çıkan bir deneydi. Yıllar geçti, yıllar geçti. Kamp daha da büyüdü ama çevredeki tehlikeler de azalmadı. Ayhan ve Onur her gün bu yeni dünyada hayatta kalmak için mücadele etmeye devam ediyordu. Hastalık tüm dünyayı sardı ama onların azmi ve dayanışması bu karanlık günlerde en büyük güçleri olmuştu.
Geçen yıllar içinde Ayhan ve Onur kamplarını büyütmek için büyük çaba harcamışlardı. Terk edilmiş inşaatlardan taşlar getirerek sağlam evler inşa etmişler. Tahtadan kulübeler ve çadırlarla geniş bir yaşam alanı oluşturmuşlardı. Başlangıçta birkaç aileden oluşan küçük toplulukları artık yüz elli kişilik bir küçük orduya dönüşmüştü. Ancak bu kalabalığın büyük bir kısmı yaşlılardan, kadınlardan ve çocuklardan oluşuyordu. Silah tutabilecek kişi sayısı oldukça azdı, bu da artan tehlikeler karşısında ciddi bir sorun teşkil ediyordu. Yıllar boyunca yiyecek ve erzaklar giderek azalmış, elektrik için kullandıkları yakıt neredeyse tükenme noktasına gelmişti. Kampın ileri gelenleri bu durumdan endişe duyuyordu. Ayhan ve Onur ise kampın liderleri olarak bu sorunlara çözüm bulmak için sürekli planlar yapıyorlardı. Bir akşam kampın merkezinde bulunan toplantı alanında Ayhan, Onur ve kampın ileri gelenleri bir araya geldi. Toplantıya katılanlar arasında hem yaşlılar hem de kampın savunmasından sorumlu birkaç kişi vardı. Onur masanın başında durarak konuşmaya başladı. Arkadaşlar, kampımız büyüdü, çok büyüdü. Ama ihtiyaçlarımız da aynı oranda arttı. Her gün yeni kişiler kampımıza katılıyor. Bu da erzaklarımızı ve kaynaklarımızı daha hızlı tüketmemize neden oluyor. Artık burada oturup beklemek yerine harekete geçmemiz gerekiyor. Gruplar halinde bölünüp ülkenin farklı yerlerine dağılmalıyız. Yiyecek, yakıt, ilaç, ne bulabilirsek toplamalıyız. Belki bu şekilde kampımızı daha iyi bir duruma getirebiliriz. Onur'un sözleri üzerine salondaki herkes sessizleşti. Birkaç saniye sonra Ayhan ağırbaşlı bir şekilde konuştu. Doğru söylüyorsun Onur. Burada kalıp sadece elimizdeki kaynaklara güvenmek uzun vadede bizi mahvedecek. Bunun dışında haydut çetelerinin sayısı her geçen gün artıyor. Yakında bu kadar büyük bir kampı fark etmeleri an meselesi. Eğer yeterince hazırlıklı olmazsak bir saldırı karşısında zor durumda kalırız. Kampın ileri gelenlerinden biri söze girdi. Elimizde hala kullanabileceğimiz birkaç tarım arazisi var ama tohumlarımız yetersiz. Eğer dışarı çıkacak gruplar bu tür kaynaklar bulabilirse kendi toprağımızı ekerek kendimize yetebilir hale gelebiliriz. Bir diğeri ise ancak dikkatli olmalıyız. Son zamanlarda haydut çetelerinin saldırıları arttı. Grupları koruyacak kadar insan ayırabilir miyiz? Zaten burada kalanları savunmak için yeterli gücümüz yok diye ekledi. Ayhan sakin bir şekilde konuştu. Bu bir risk, evet. Ama elimizde başka bir seçenek yok. Doğru planlama yaparsak ekiplerimizi hem güvende tutabilir hem de ihtiyacımız olan şeyleri toplayabiliriz. Ayrıca kampımıza katılan yeni kişilerin içinden gönüllü olanları da bu görevlere dahil edebiliriz.
Toplantıda bir süre daha tartışmalar devam etti. Nihayetinde Ayhan ve Onur'un önerisi kabul edildi. Kampın ileri gelenleri grupları oluşturmak ve dışarı çıkış için planlar yapmaya başladılar. Herkesin aklında aynı düşünce vardı. Eğer bu risk alınmazsa kampın geleceği tehlikeye girecekti. Onur toplantıdan sonra Ayhan'a dönüp ciddi bir ses tonuyla "Bu işin sonunda ya daha güçlü bir kamp olacağız ya da her şeyi kaybedeceğiz. Hazır mısın?" diye sordu. Ayhan kararlılıkla Onur'a baktı. "Hazırız. Bu işi başaracağız." Ayhan sabahın ilk ışıklarıyla birlikte atları kontrol etmek için ahıra yöneldi. Onun için her şeyin en ince detayına kadar planlanması çok önemliydi. Yolda neyle karşılaşacaklarını bilmiyordu. Ancak hazırlıklı olmak zorundaydılar. Atların nalları günler öncesinden kontrol edilmiş, eğerleri düzenlenmişti. Ayhan, ahırın köşesinde duran eşyaları bir kez daha gözden geçirirken sessizce mırıldandı. Bu yolculuk kolay olmayacak ama elimizden geleni yapacağız. Onur sabahın erken saatlerinde ahıra gelen ilk kişiydi. Yanında iki çuval dolusu kuru gıda ve su bidonları vardı. Ayhan'a yaklaşarak, "Her şey hazır gibi görünüyor. Ama bir eksik var mı sen de bir bak istersen" dedi. Ayhan çuvallara göz atıp su bidonlarını kontrol ettikten sonra, "İyi iş çıkardın. Ama fazladan bir şeyler almak her zaman iyidir. Yolda ne kadar süre kalacağımız belli değil," diyerek Onur'a teşekkür etti. Kampta sabah telaşı yaşanıyordu. Herkes Ayhan ve ekibine yardım etmek için bir şeyler yapıyordu. Çocuklar ne olduğunu tam anlamasa da büyüklerin hareketlerinden heyecanlandıkları belliydi. Kampın yaşlılarından biri Ayhan'a yaklaşarak, "Evlattan, dikkatli olun. Dışarısı artık bizim zamanımızdaki gibi değil. Yollar tehlikelerle dolu" dedi. Ayhan saygıyla başını eğip, "Merak etmeyin, elimizden gelenin en iyisini yapacağız," diye yanıt verdi. Atlar hazırlanırken ekipmanlar dikkatlice yüklendi. Eski bir radyo yol boyunca iletişim kurmak için taşınıyordu. Silahlar temizlenmiş, mermiler kontrol edilmişti. Ayhan, Onur ve diğer arkadaşlarıyla birlikte aileleriyle vedalaşmak için toplandılar. Onur'un karısı sessizce ona sarılarak, "Kendine dikkat et. Burada seni bekleyen bir ailem var" dedi. Onur karısının yüzüne bakarak, "Geri döneceğim. Söz veriyorum" diye cevapladı. Ayhan ise gözlerini ufka dikmiş, derin bir düşünceye dalmıştı. Kendi ailesine bakarak, "Hepinizi koruyacağım. Bunun için bu yola çıkıyorum" dedi. Ekip vedalaşmaların ardından atlarına bindi ve yola koyuldu. Kamptan uzaklaştıkça çevre daha sessiz ve tehditkar bir hal aldı. Yıkılmış binalar, paslanmış araçlar ve sessiz sokaklar dünyanın ne kadar değiştiğini gösteriyordu. Ayhan, atının dizginlerini sıkıca tutarak, "Eskiden buralar ne kadar da farklıydı. İnsanlar gülüyor, sokaklar çocuklarla doluyordu" dedi. Onur başını sallayarak, "Evet ama şimdi bu sokakların tek sesi rüzgar ve yaratıkların ayak sesleri" diye ekledi.
Bir süre sonra küçük bir kasabaya vardılar. Kasabanın girişinde durarak çevreyi incelediler. Ayhan, "Dikkatli olun. Burası sessiz görünüyor ama bir yerlerde tuzak olabilir" diye uyardı. Grup sessizce kasabaya girdi. Harabeye dönmüş binalar arasında dikkatlice ilerlediler. Eski bir marketin içine girdiklerinde birkaç konserve bulmayı başardılar. Ancak çıkmak üzereyken bir grup yaratığın markete doğru yaklaştığını fark ettiler. Ayhan sessizce, "Etraftan dolanmalıyız, saldırmadan buradan uzaklaşmalıyız" dedi. Onur ve diğerleri başlarını sallayarak sessizce marketten uzaklaştılar. Yolculukları boyunca birçok tehlikeyle karşılaştılar. Bir keresinde bir grup silahlı haydut yollarını kesti. Haydutların lideri, "Bu yoldan geçmek istiyorsanız bize bir şeyler bırakın" diye tehdit etti. Ayhan sakince atından indi, liderin gözlerinin içine bakarak, "Bizden bir şey alamazsınız, şimdi çekilmezseniz pişman olursunuz" dedi. Lider bu meydan okumaya şaşırdı, ancak geri adım atmadı. Çatışma kaçınılmazdı. Ayhan ve ekibi kısa sürede haydutları etkisiz hale getirdi. Onur'un silahı hızlı ve kararlı bir şekilde kullanışı dikkat çekiciydi. Mücadele sonunda ekip, haydutların sakladığı yiyecek ve cephaneleri de alarak yollarına devam etti. Gece olduğunda güvenli bir alanda kamp kurdular. Küçük bir ateş yaktılar ve yorgunluklarını atmak için dinlenmeye çekildiler. Ayhan, ateşin karşısında otururken, "Yarını kimse bilemez ama ne olursa olsun hayatta kalacağız" dedi. Onur ise daha iyi bir gelecek için savaşmaya devam edeceğiz diye ekledi. Ancak onların bilmediği, yolun ilerisinde çok daha büyük bir tehlikenin onları beklediğiydi. Bu tehlike yalnızca hayatta kalma mücadelesi değil, aynı zamanda insanlığın sınırlarını zorlayacak bir mücadele olacaktı. Etrafını gece çökmüştü. Ayhan ve yanındaki üç kişi ateşin sıcaklığında ellerini ısıtarak bugüne kadar yaşadıkları zorlu yolları konuşuyorlardı. Ayhan, geçmişten bahsederken eski dünyanın güzelliklerini anlatıyordu. Bir zamanlar şehir ışıkları, yıldızların bile görünmesine izin vermezdi. Şimdi her şey karanlık, her şey sessiz dedi. Sesi hüzünlüydü. Onur, elindeki bıçakla bir dalı yontarken kafasını kaldırdı. O kadar sessiz ki insanı rahatsız ediyor. Eskiden şikayet ettiğimiz her şey şimdi birer özlem oldu. Ateşin çıtırtıları arasında derin bir sessizlik oluşmuştu ki uzaklardan bir çığlık duyuldu. "Yardım edin! Lütfen yardım edin!" diye bir kadının sesi yankılandı. Herkes irkilerek yerinden doğruldu. Ayhan elindeki tüfeği kavradı ve arkadaşlarına döndü. "Dikkatli olun, bu bir tuzak olabilir." Onur hemen yönü işaret etti. Ses şu taraftan geliyor, ormanın içinden.
Ellerindeki meşaleleri ateşe tuttular ve alevlerin parıltısı karanlığı yararak yollarını aydınlattı. Ayhan öne geçerek uyarıda bulundu. Tetikte olun. Ne olduğunu bilmiyoruz. Sakın birbirinizi hedef almayın. İlerledikçe ses daha da netleşti. Kadın hıçkırarak bağırıyordu. Beni bırakın. Lütfen yapmayın. Ayhan arkadaşlarına bir işaret verdi ve fısıldayarak konuştu. Bölünelim. Onur, şu sağdaki ağacın arkasına geç. Biz soldan dolanıyoruz. Grup planladıkları gibi hareket etti. Kadının sesi biraz ilerideki açıklığa yönlendirdi. Oraya vardıklarında üstü başı yırtılmış ve yüzü korkudan solmuş bir kadının iki adam tarafından tutulduğunu gördüler. Adamların birinde silah vardı, diğerleri ise bıçak taşıyordu. Onur, gece görüş dürbününü kaldırarak sessizce durumu analiz etti. Biri silahlı, diğerleri bıçaklı. Silahlı olanı ben alırım. Ayhan başını salladı. Tamam, biz de diğerlerini halledeceğiz. Adamların dikkatini dağıtmak için Ayhan bir taş attı ve gürültü çıkardı. Adamlar sese döner dönmez Onur silahını doğrultarak ilkini etkisiz hale getirdi. Diğerleri şaşkınlıkla dönmeye fırsat bulamadan Ayhan ve diğerleri harekete geçti. Kısa bir arbede sonunda durum kontrol altına alındı. Ayhan yerde korkuyla titreyen kadına yaklaştı ve sakin bir sesle konuştu. Tamam, artık güvendesin. Biz sana zarar vermeyeceğiz. Ne oldu, kim bunlar? Kadın titreyerek konuşmaya çalıştı. Ben, ben sadece yiyecek arıyordum. Onlar beni yakaladı. Ne istediklerini bilmiyorum. Lütfen beni buradan götürün. Ayhan, kadının üzerindeki yırtıkları görünce ona bir battaniye uzattı. Sakin ol. Seni kampımıza götüreceğiz. Şimdilik burası güvenli değil. Kadını yanlarına alarak karanlıkta geldikleri yola geri döndüler. Ayhan, meşaleyi daha da yukarı kaldırarak yolu aydınlatırken Onur'a döndü. Burası her geçen gün daha tehlikeli oluyor. Daha dikkatli olmalıyız.